Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kenji kasıyorum part iki. Yanımda kuzenim var.
Ben kayıttaydım, durdurdum şu anda.
Tam başlayabilirsin.
Evet, ben de başlattım. Düzgün oyna. Tek diyeceğim laf o.
Hadi.
kırk yılın başı maşı dinlemem. Sen Bibi, Bibi mücadelesinde kazandın mı?
Ya.
beş yüz altın veriyor Bibi. Bibi bende olduğu için. Normalde bin altın verilir, bana beş yüz altın veriliyor. Herhalde bol karakterli bir hesap olduğu için.
Benim de bu.
Mi? Oha! Oy! Herkes geberttim.
Şunu bu arada öldürüyorum. Ya internet!
İnternet versus Ronaldo fanı.
Yine de iyi ilerledim.
Girme girme. Şunları dolduracağım şimdi. Geçin artık. Ya niye doğuyorsun ya?
Kis, kis, kis. Ez.
Hem eziyor hem ölüyor. Çocukta beyin eksikliği var.
Gel lan buraya. Bence on...
Hadi dondurdum. Dondurdum.
O hangi savaşçı?
Otis. Otistik. İşte kaç ya, kaç oğlum. Ya düzgün yere.
İnternetim çekmiyor. Hop.
Helal.
Ah. Kaç, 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 kaç. Bam. Yes!
Ya.
Ben hemen bir altınım varsa aksesuar desteği.
Aksesuar desteğine de gerek yok. Sen direkt savaşçıyı değiştirsen olur.
Hayır.
Bir risk alacağım ve bunu seçeceğim.
Ben on beş elma.
Şarj lazım. Şarj sorununu halledip geliyorum.
Arkadaşlar az bir dakika bekleteceğim size. Arkadaşlar yanlışlıkla kaydı durdurdum. Kusura bakmayın.
Başlatıyorum. Arkadaşlar futboldaki idolünüz ne yazmayı unutmayın. Benimki ekranda. Alın hadi, Ronaldo'culara ayıp olmasın.
Kardeşim neden o yok? yedi yaz bakayım oraya. Ne yazıyorsun oğlum? Vallahi bak. Şink şink şink.
Hayır oğlum, şik şikini ben. Şik şikini.
Bak aksesuar kullandım, bayağı bir gidebilirim ben.
Şikrin yer.
Rafa Silva.
Hangi takımdasınız unutmayın yazmayı.
Ben Beşiktaşlıyım.
Kimse yazmayacak ama. Söylemeye derdi. Ha! Kurtuluş Savaşı. Hayır.
Far, fa, bu arada benim aksesuarım şey işe yarıyor.
Biliyorum. Tanıtma.
Ya ben belki reklamını yapacağım aksesuarımı.
Sana.
Arkadaşlar bu arada e,
Ya kaç. Kaç. Kaç o.
sıkıştım.
Kaç oğlum, yerler seni orada.
Bu arada ben ben bunları öldürürüm.
Helal. Ya hayır yapma. Ölürsün.
<laughs> Kanka üç üç yükler haberin.
Gelin gelin. Hayır. Oğlum ben nasıl oraya gittim?
<laughs> Kas kasa gitti. <laughs> Kasa gitti.
Aa! Oha.
Aa, bir saniye.
Hızlı gel. Ultisi var kitin.
Biz ölüp ölüp diriliyoruz.
Ölüp ölüp diriliyoruz harbiden. Ya sen bir gider misin Taret?
Kardeşim canım. <laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Bu arada ben onlara dalsam yok et
He he, bir şey mi diyordun?
yok ederler diyecektim.
Ya!
<coughs> Yeto.
Yeter. Betalar.
Hazır.
Yeter dostum.
Videoyu değiştiriyorum.
Şunu bir açayım.
<coughs>
Şunu bir şöyle kaldıralım. Heh.
İşte bu. Rafa Silva. Al. <laughs> Erken yüz gösterim. <laughs>
Kaydı durdurdum oğlum.
Erken yüz gösterim.
Ben orayı editlerim, sıkıntı etme, dur.
Son, sonu birazcık kötü oldu, kusura bakmayın.